İdris Usta'nın vloguna hoş geldiniz. Şu dağınıklığı görüyor musunuz? Odayı yenileme vlogu amına koyayım. Oğlum duvar boyayacağım. Size odanın halini göstereyim. Hale bir baksana. Bak cable management'a bak, gel gel gel. Bu kesinlikle gidecek. Bunun gibi olacak. Gol mü oldu? Bu kaldı amına koyayım. İki gündür bu böyle duruyor. Ya bu fırça izi var. Ne yapacağız? Bu ne amına koyayım ya? Ya oğlum. Ya oğlum. Boya yetmedi, boya almaya geldim. Yüzde doksan dokuz falan bitti. Cable management göstereyim size bak, görüyor musun? Arka taraf şöyle. Bunları falan yerleştirdim. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Gerizekalı ne oldu lan? Ne yapıyorsun? Misafirimiz oğlum ananı sikim son. Fatih Terim geldi. Kombaya bir aldık havaalanından, şimdi kaybettik. Neyse biz de maç için hazırlık birkaç bir şey aldık. Kabra kendi formanı göstersen önce. Ananı avradını. Benimkinin büyüklüğüne baksana. Çeksene Allah aşkına, yine yani dertsiz bir günümüz yok amına koyayım ya. <laughs> Bunu Fenerbahçe maçında da yapıyorlar mı? G S Store'da Fenerbahçe'de herhangi bir şey oluyor mu?
Bilmiyorum.
Yiyorsa yapsınlar. Topçu olsam olurmuşum he. Biz seni kaybetmiştik, bulduk abi. <laughs>
Aa. Oğlum beni arayıp bulacağınız yer burası.
Peki bir şey soracağım. Sen Muslera'nın formayı al. Neden arkasında Muslera yazdırmadın?
Ya bunu İstanbul'dan aldılar.
Hı hı.
Bir de üstüne şey diyemedim. Arkasına bir de baskı yaptırın.
Ah lan.
Çok ayıp olurdu.
Kombay abi. Ne düşünüyorsun?
Biz bu maçı iki bir alırız.
Ya manyak ya bu adam.
Bir tane de Icardi ya.
Oğlum beni hiç boş geçmedi. Bugün atacak o çocuk.
Amına kodumun Van'dan arası ayarlarıyla oynadın adamın ya.
Oğlum sen niye soyunma odasına gidiyor? Kalkamıyor bu adam. Benim tadım çok yok.
Benim inceden bir sesim gitti.
Benimki de gitti.
Vallahi çok kötü sakatlandı ya.
Ya bir de hiç yapılmayacak hareket.
Kombi abi, ne düşünüyorsun maç hakkında?
Yani iyi başladık, güzel götürdük. Ama Okan Hocam yine altmışıncı dakikada altına sıçıverdi. Yani yapmasaydı çok iyiydi ya.
Sıçana kadar çok iyi değil miydi?
Sıçana kadar efsane bir maçtı. Sesimiz kısıldı, goller oldu. Yani çok mutluyduk ya.
Benim sesim düzeldi mi?
Vallahi çok mutluyduk ya. Ama Galatasaray taraftarlığı böyle bir şey.
Çok keyifli bir altmış dakika izledim.
Icardi'yi sedyeli götürmeseler de çok iyiydi. Yarın M R çekeceklermiş, dizinde esneme varmış. İnşallah çapraz bağları koparmamıştır.
Esneme mi?
Kopardıysa sezonu kapattı demektir.
Abi her hafta yapalım mı?
Her hafta her hafta yapalım.
Her hafta yapalım diyorsun.
Dayılar, yorucu bir gündü. Sesim gitti. Sesim mesim zaten çok kötü. Ama oğlum benim çok enerjim var. Neden bilmiyorum. Aşırı enerjik hissediyorum kendimi. Günaydın. Halime sesime bakın ya. Geç kaldım Kombay abi. Çok büyük sikecek beni. Vay. Ben dün gece çok enerjiktim ya.
Ee?
Sabah hiç enerjik değildim.
Rumi'yle konuştunuz mu?
Yok. Ha, Rumi'yle konuştuk.
Ha.
Onun Rumi'ye ne olmuş biliyor musun?
Hmm.
Eve doğalgazcı gelmiş.
E?
Rumi'lerin evde de sigara içilmiyor ya. Evde sigara içmişler alt katta. Sigarayı yere atmışlar.
Oo.
Bir de adam tuvalete gidip şey yapmış. İşerken her yere işemiş.
Aa.
Sifonu, sifonu çekmiş mi bilmiyorum. Her yer çişmiş. Rumi çok sinirliydi. Lan Sezer! Uyan amına kodum.
Seni götünü sikeyim ya. Lazım ya.
Yanlış olmasın. Maçta giydiği forma ha.
Evet.
Parçası. Ne yapıyorsun?
Tel kokuyor.
İşte İstanbul'da böyle ya abi.
Vapur geçiyor lan altımızdan. Lan adamlar tekneye de çakar takmış vay amına koyayım.
O deniz polisi abi.
Ne yapıyorsun?
Abi bu sticker galiba. Abi bir şey diyeceğim. Osimhen hem önüne hem arkasına mı imza atmış?
Ha.
Niye deli mi bu adam?
Mertens yine kalpli imza sallamış. Yine kodumuz Yehi.
Barış Alper. Sağ üstte görüyorum.
E Osimhen'in buradaki imza? Ha.
Torreira, Ossi, Nando.
Aa şeyleri de gösterelim. Bugün ne oldu biliyor musun Şarlo?
Nedir? Ha.
Yok ki öyle.
Kombayb'in Haaland imzasını almaya gittik. Sezer aldı kamerayı böyle her şeyi çekiyor bak. Her şeyi çekiyor. Zoom atıyor, pan atıyor, yeni şeyler bulduk.
Jakobs mu acaba?
Kay kayıtta değilmiş amına koyayım.
Jakobs. Jakobs.
Senin ben kafanı sikeyim.
Aşırı değer veriyorlar şuna. Sezer her şeyi çekiyor, kayıtta değil amına koyayım.
Salak herif ya.
Her Tuş havasını unutmuşum bak.
Neyse.
Uykusuzluktan.
Ben bunu döveceğim ya. <laughs>
Vay amına koyayım. Açma açma.
Bu akşam açalım bunları ya.
Ben niye açmıyorsunuz?
Şimdi mi?
Ya akşam. Sana et
O Dodo'nun bu şey.
Tavuk benim.
Bak sana şunu gösterir misin?
Bunun bu sene
Ne?
Yunanistan'dan, e, Yunanistan'dan şey, e,
Vay. Hayırlı olsun. E bunu almamışlar havaalanında. Çatal aldılar.
çatal aldılar.
Yani sırf yayın için stüdyo kuruldu ha.
Vallahi dayı.
Dur lan Sezer çekil bakayım, yerde biri var amına koyayım. O ne oğlum?
<laughs> Kabra yerde yatıyor.
Komba abi de yerde niye? Bunlar niye yerde lan?
Ne oldu? Tamam ne oldu ne oldu?
Sen yokken biz vardık ha.
<laughs> Eyvallah dayı.
Stüdyo falan kafanı karıştırmasın.
Roger. Ne kadar?
Ne oldu biz gelince bir sessizlik çöktü size, hayırdır? Bir suçlu şeyine, psikolojisine girdiniz siz. Nasıl gidiyor abi pimpon? Pimpon diyorum. Neydi bu?
Sezer aldı ilk eli.
Vay.
Kabra başladı amına. Ah be. Girdi. Soktu valla.
Yanlış deliğe girdim.
Soktu çıkarttı komboyu.
Ben, ben kazanmış oldum.
He. Şeref gol.
Oğlum sen ne güzelsin ya. Oo. Neler neler var. Tanıtır mısın bize biraz?
Burası çok kalabalık. Birazdan tanıtalım.
Merhaba, ee, nasılsınız değerli dostlar? Bu D J I Osmo Pocket üçün ilk kaydıdır.
Öğreneceğiz ya bu işleri. Kanka ön izlemeyeceğim ya.
Telefonda çıktı mı acaba şey? Başlattılar kayıt.
Ya biz acaba şey modunda mı kaldık? Başka bir sik.
Yok şu an video kaydediyorum sonuçta.
Ha, kayıttaymışız oğlum.
Ha.
Kombaya paket açtı.
Ne yapıyorsunuz lan?
Dayı ne kadar küçük amına koyayım.
Nasıl? Bu bura mı mekan?
Bura. Arkada ufak bir oturma yeri var.
Kanka çok utanç verici bir dükkan gibi duruyor ya, yanlış anlamayın.
Dayı zaten dükkanı gezmedik.
Abi.
Abi.
Abim. Ne haber abi?
Ne haber ya?
Abi ben buradan çok utandım ya.
Genel.
Yavaş.
Farklıydı bu.
Kabraya dönecek.
Hayır, aynıydı.
Kabraya döndü. Kamera bir anda dönüyor.
Kendi kendimize.
Ben döndürüyorum. Ben döndürüyorum. Bir anda Bir anda Retsu.
Charlotte teknolojiyle tanışıyor.
Aa, beni de çekiyor.
Mekan.
Ben
Bunu ısırmak istiyorum. Dayı o kadar güzel ki amına koyayım. Çok keyifli.
Değil mi?
Evet.
Oturma olabilir.
Deneyebilir miyim?
Dinleyen yok amına.
Buyur dayı. Şu an solu çekiyor.
Ben dinliyorum seni. Sandviç olabilir, olabilir.
Dinliyorum oğlum bir yandan.
Yürüyelim.
Güzel.
Yani Bir daha yap.
Devam edelim bilmiyorum.
Aşağı Tuborg'un Craft serisi var. Onun fıçısı varmış. İlk defa gördüm. Sen ne yapıyorsun?
Abi ben kameramı test ediyorum ya.
Döndür bakayım bir anda kendine.
Çözeceğiz bunları.
Çok güzel. Ben fıçısını deneyeceğim.
Bir süre buluşmayalım ya.
Yarından sonra bir süre görüşmeyelim.
Bir süre görüşmeyelim. Biri benim yanımda Türkiye'de telefonla konuşup yurt dışındayım deyince çok garip hissediyorum. Sen niye sürekli bana pastil teklif edip duruyorsun ya?
İyi geliyor boğaza. <coughs> İkimiz hastayız. Yerçekim arttı birden ha.
Değil mi? Düştük galiba.
Baba ne yapıyor?
Abi nasıl ortamım?
Sen yandan ben dikerim.
Bu adam sigara içmiyor.
Çevir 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 çevir.
Abicim Allah Allah.
Daha çok oturuyor. Oturmuş oluyor da.
Ne?
İstemeyen olabilir.
Hiç hijyenetik önem vermiyorum ya. Vallahi normal olarak. At benim zarı. Amına koyayım şöyle.
iki bir atamadım.
Oo.
Zar tutuyor ama zar tutuyor.
Zar nasıl tutayım bunu?
Ben zar atmak istiyorum. Ama
Yapma yapma. Parçala.
Şarlo çok zor ya. Sığma.
Dayı ben buraya kıvrılabilirim.
Manyak.
Ölsen oradan.
Sen buraya kıvrılırsın mı?
Ya Charlotte, bir polis durdursa ne diyeceğiz, ne anlatacağız oğlum insanlara? Manyak mısın sen?
Gelmen lazım.
Evet, evet farkındayım. Şöyle. Çok tamam. Şey. Böyle. Bence benim için böyle daha rahat.
Sen bundan emin misin? Sen bundan emin misin?
Eğ, eğ kafanı. Eğ kafanı.
Oldu amına koyayım.
Işık açsana bir ışık aç.
Abi bekle. Oğlum ben böyle giderim.
Ben böyle giderim.
Sigara da içerim ha.
Sigara yarrağımı içersin sigara.
İçerim vallahi içerim. Abi ortam çok güzel.
Sen geri zekalısın ya.
Vallahi ortam çok güzel. Sezer.
Nefessiz falan kalmasın lan.
Oğlum nasıl nefes kalacak?
Aynı havaya
Oğlum az önce duyma sigara içeceğim diyor.
Charlotte sigara içme sikerim ha.
Nereden açabiliyor musun bagajı?
Bilmiyorum da bagaj kilitlenmediyse bir anda düşse bu adam.
Ben koparım amına koyayım.
Allah Allah.
E abi nasıldı İstanbul?
Arkadaki adam
Allah İstanbul bir tık bir, bir kıl yordu. Bir kıl yordu.
Camdan amına.
Yormadı diyemem.
Böyle yapıyor.
Yorulduk.
Yorulduk.
Yapma amına koyayım ya.
Ama yani Şu, şunu yaşamaya değer sanırım ya.
Plakayı verecekler polise şimdi.
Şu an bagajda adam var.
O rahat durmaz ha. Bir şey baksanıza bir ne yapıyor?
Üstünü kapatmış şu an şeyle.
Üstünü kapattırdım ben onu. Confused'ı.
Nefes alabiliyor musun?
Dışarı çıkana kadar.
Çok sıcak ama alıyorum. Bagajdan ilk
Ee, spoiler attım. Komba abi sakın bakma.
Vampir spoiler.
Ya senin amına koyarım ha.
Siliyorum dur.
Dayılar hoş geldiniz.
Bagaj kontrol edilmez oğlum, çıkartmıyor.
Ben şarlatan Furkan. Bagajdayım.
Açayım mı?
Aç aç. Neden ne konuşuyorsun lan? Dayı selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Dedim Şarlo bir ay falan görüşmeyelim seninle.
Adam bagajda geldi amına.
Şarlo'ya da demezsin ya, ayıp.
Ama bagajdan önce demiştim.
Üç gündür bu benzinliğe gelip çay içiyoruz ya.
Oğlum dün zaten geldik şurada konuşuyoruz.
çıktık, buraya geldik.
Adamlar geldi yağını mağını hallettim. Şakalaşmaya falan başladık ama.
Onlar
Çıktık. Geldik buraya, arabaya yağ koyduk. Sonra dün siz geldiniz. Bugün komple geldi. Ya yarın ben bir vedalaşmaya gel.
Oo kardeşim.
Onu bekliyordum değil mi? Senin tam amına koyayım ben.
Neyi bekliyordum?
Kahveyle şeyin gelmesini bekliyordun değil mi? Duştan çıkıyorum diye bana
Oğlum yemin ediyorum düştü. Bunları ben çok önceden söyledim. Bunlar gelmişti zaten.
Ne yapıyorsun?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Şunu bir tık geri alıyorum kardeşim.
Evet Faik, nasılsın?
İyiyiz Allah'a şükür, seni sormalı.
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Hayat nasıl gidiyor?
Hayat her zamanki gibi bombok, uğraşıyoruz. Senin nasıl gidiyor?
İyiyim ben de. Geçen günlerde bir sağlık operasyonu geçirmişsin.
Yani e, onu o kadar yaymayalım yani. Kişisel bir sağlık sıkıntım vardı. Onu çözmeye çalıştım. Çözdük Allah'a şükür. Şu an iyiyiz yani.
Anladım. Çok dillendirmek istemiyorsun galiba.
Evet, evet. Çok dillendirmeye gerek yok. Ee, bunlar özel şeyler. Her yerde anlatılmaması gerekiyor.
Anladım. Ee, kulağıma gelen bilgilere göre damat dolgusu dendi ama ben neyse çok dillendirmek istemediğin için bir şey demeyeceğim.
Sana verdik, şimdi devam ediyoruz izlemeye.
Nasıl bunu istiyorsun?
Bozar mı?
Dayı oturduk hep beraber
Niye küçüldü ekran?
Psikoloji gösterelim. Kombi abi açmak ister misin?
Oğlum uçağım var benim. Sikeceksiniz belamı ya.
Aa, direkt, direkt attı ağzına.
Ama dediğiniz gibi video sonradan geliyor.
Değil mi? Geliyor şu an.
<laughs>
Gomay abi yapıştır ya bir tane.
Hiçbir şey olmuyor.
Oh.
Geldi mi?
İnşallah.
Versene bir tane.
Geç.
Dur eğer şeyse acı sevmiyorsan yeme. Acı acı ben sevmem.
Herkes yiyecek.
Oğlum o kadar yanmıyorsun.
Oğlum tadı çok güzel lan.
Geliyor da gidiyor da.
Öksüresin geliyor.
Cips olarak güzel bir cips mi?
Daha iyi.
Umurumda değil. İyi acı iyi gelir.
Oo he.
Nasıl
Abi bir şey olmaz ya.
Bitti ki zaten mesela. İlk önce bir şey olmuyor. Sonra biraz acı geliyor.
Tadı- tadı çok güzel. Ben tadını beğendim.
Sonra bitiyor. Evet evet güzel gerçekten. Hatta daha iyi yapılırmış. Daha kalın olsa. Daha kalın olsa daha güzel.
Ha vurdu.
Esale.
Acı.
Boğaz yakan acaba.
Acı eşiği hiç yok.
Abi Mango Ice'ti.
Değil.
Benim de yok. Bakıyorum.
Abi.
Resul kalbi patlamış değil mi?
Ben yumruğu hazırladım, geliyorum Resul.
Ama şey değil mesela. Taze bir biber çok daha kötü yapar.
Oo.
Çok daha kötü yapar.
İlk yediğinde normal cips gibi hissettiriyor.
Evet.
Kızardı mı şu an?
Hayır.
Hiçbir şey yok baba ya. Şu an yakıyor.
<laughs> Şu an yakıyor.
Şu an beni de yakıyor.
Yavaş gidiyor, yavaş yavaş gidiyor şu an burada.
Gel gel.
Hiçbir şey
yok. Sürme gözüne falan sürersin.
Ya ne gözü ya, ver şunu adam akıllı ya. Bir şey yok.
Oo. Onlar çok acı.
Abi geçmedi mi mesela?
Şarlo gel.
Niye lan? Niye geliyor yiyeceğim?
Dayı bana Mango Ice koysanıza ya.
Bak adam yiyor oğlum.
Bana da versene. Abi bağımlı.
Aa dur Şarlo sen yemedin değil mi?
Yok.
Yediriyormuş pardon.
Şarlo şova kalktı amına koyayım.
Göstermemiş.
Kaldı mı da? Amına koyayım kırıldı.
Beklediğim acı seviyesinde değilmiş ama ya.
Sağ.
bir milyon Scoville falan.
Belki hatta şey daha çok yakmıştır.
Ne bayım.
Ee, Chipotle.
İstemiyorum canım. Oo.
Doğru bu arada.
Evet.
Chipotle duruyor galiba şeyler.
Chipotle duruyor, yiyeceksin.
Yiyeceksiniz, Chipotle duruyor.
Abi
Yenir bu arada, hiç beni o kadar çok yakmıyor.
öksürtüyor ve oturuyor.
O çok çok bir şey
Buramda hala duruyor orada.
Kömür var amına.
Ben bir tane yedim, hala duruyor orada.
Dolayı çek dolayı. Su içiyorum, su ister misin?
İşte bu.
Devam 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 devam. Döküyorsun oğlum.
Ne abi?
Bir daha bu kadar geç gidiyorum havaalanına.
Sezer ne yapıyorsun?
İyi Faik, senden ne haber?
Allah'a şükür iyi Sezer.
Uçağım on dokuz elli.
Kaçta abi uçak? on dokuz elli mi? Saat kaç?
yirmi elli değil mi?
Yetişiriz ya.
Yurt dışı ama Faik.
Ha.
Ya amına kodum size söyledik.
Ben yirmi elli sanıyorum bu arada.
Tatar.
Ha.
Adam senin yüzünden geç kalırsa
Ee?
seni siksinler, ne diyeyim amına.
Oldu.
Abi bir lira var mı?
Yok.
Sen bir stres oldun ya abi.
Ya Dodo sikeceğim şimdi ya.
Hala kırk dakikan falan var. Ya rahatlatsanız adamı.
Abi hemen şurası, içeri giriyorsun, soldan aşağıda merdiven bitti.
Abi görüşürüz.
Hadi. Ararım. Kaçırırsam aç ararım.
Tamamdır abi.
Başkası söylese bir ihtimal vereceğim ama.
Sana ben şey anlattım mı? Denizi ortadan yaran bir adam var.
Keşke bakışlarını çekiyorsaydı, patladı ama.
Ne yapıyorsun Keko? Oğlum odadan <laughs> çıkmayacaksın. Benle kalacaksın bu gece. <laughs> Salak salak bakma öyle ya. <laughs> Ya Arçi, çok komik bir tipsin amına koyayım ya. Bu oturuş ne ya? <laughs> Oğlum niye öyle bakıyorsun mal herif? Ya sen bundan mı korktun? Sen kameradan mı korktun? Gerizekalı bu kamera. Oğlum salak bu kamera lan. Oyuncak bu oyuncak. <laughs> Tamam tamam kaldırıyorum.
Bagaj kontrol edilmez oğlum, çıkartmıyorum.
Ben şarlatan Furkan. Bagajdayım.
Duba çalalım.